Arkadaşlar, Garanti Faktoring'e baktığımızda Garanti Faktoring, faktoring şirketleri içerisinde en düşük sermaye büyüklüğüne sahip bir firma. Karlı bir şirket ve ekonomik koşullar gereği tüm faktoring şirketleri gibi 2024 yılında da karlı bir şirket olarak çalışacaktır. Yine karlı bir şirket olacak Garanti Faktoring. Hisse senedi fiyatı dördüncü defa 76 fiyatları deniyor baktığımızda. Yani firma altı fiyat kazanç oranıyla işlem görüyor. 80 milyon sermaye ile 1 milyar üzeri bir kâra koşma ihtimali var firmanın. Bu ihtimal gerçekleşirse 8 lira civarı bir temettü ortaya çıkarma ihtimali olur yıl sonunda. Firmanın son çeyrek karı 400 milyar lira üstünde olursa fiyat kazanç oranı teyit eder ve karlı bir şirket olması sebebiyle yatırımcıları da kendine çeker. Hisse senedi fiyatları teknik analiz ile analiz edildiğinde fiyat hareketlerinin teknik analizde bulunan destek ve direnç seviyelerine uygun hareket ettiğini görüyoruz. Teknik burada çok güzel çalışıyor bu firmada. Bu sebeple 76 fiyatlar kısa vadede güzel para kazandırabilir size. Uzun vade yatırımcı için de az önce belirttiğim kar elde edilirse, yani 400 milyon lira üzerinde bir kar olursa 2024 için gayet güzel, verimli bir yatırım haline gelir. Bir de arkadaşlar bu faktoring şirketleri her ne kadar finansal firmalar olsalar da bankalar gibi, leasing şirketleri gibi, bankalar çok kredi satarsa bu faktoring şirketleri çok fazla kredi satamaz. Çünkü faktoring şirketlerini esas besleyen durum faiz oranlarının yüksek olup firmaların bankalardan kredi bulma ihtimallerinin düşmesi durumudur. Yani faiz oranları yükselirse gayet güzel kar eder faktoring şirketleri. Çünkü çek kırma işlemini yapıyorlar. Bankalar da iskonto ve iştirak kredileriyle çekleri kırıyor. Ancak bankalar seçici davranıyorlar bu tür firmalara. Faktoring firmalarının seçiciliği biraz daha az bankalara göre. Bu sebeple yüksek faiz ortamı her zaman faktoring firmalarını destekler. Yatırımlarınızda hani bunu da göz önüne almanızı tavsiye ederim sizlere.